Hayır, rastlamadım, ölüyordu bu arada. Hacı ne taradım be. Almak istiyorum. Bu otosun diye bir destek gelmiş. Gel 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 gel. B'ye de bir baskın gelmiş. Merhabalar efendim, ben Talha. Bugün Call of Duty Mobile'de küçük bir serimiz olan Efsaneviye çıkma serimizin sonundayız. Efsaneviye çıktık, üstüne bayağı bir puan kastık. 6500 istiyordu, 7800 oldu. Bu videoda bolca Efsanevi Ligi'nde gameplay izleyeceksiniz. Mümkün olduğunca onları editledim. Güzel bir şekilde sizlere sunmaya çalıştım. Efsanevi olduk. Benim için burada oyun bitmiştir. Aslında normalde işte %0.1'lik kısma falan da kasmayı deneyecektim ama ne yazık ki Fennec'ler izin vermiyor ve şu an %0.6'lık kısımda falaniz 7875 puanla. Bu sezonluk bu kadar benden. Güzel bir video oldu. Güzel gameplay'ler var. Buyurun videomuza geçelim. İyiye bir destek gelmiş. Ay! Render lost yaptın. Ne yaptın? AK B'yi vermeyin, ağzınıza tükürürüm. Gittik, B'yi verdik mi? Bunu buradan alırız da. B, oha! A, B, C hepsi gitmiş ha. Delikanlı. Aa, o niye öyle oldu? Ananı arvadını. Fuat ne yaptın Fuat? Oha, adamlar geldi. Tokatladı aldı gitti bizi ya. Siz orayı alın. Ben burayı tutacağım. Adamlar buradan gelmeyecek mi? Gelecek. Abi bizim base belli olmadığından dolayı ben kalkanı kurdum da işe yaramadı. Baskın geldi. Beklemediğim bir şekilde. B'ye de bir baskın geldi. 75 çok güzel abi. Gel bana gelse. Tamam, sıkıntı yok. Kardeşim insan selam verir. Çok güzel. Lan da olmadı herhalde. Niye kötü oynamaya bak? 15'e tamam. Tobarlanıyorum. Beyler o kalkan benim de ama. Hakimiyet maçı olduğu için yani KD'yi önemsemeden oynamamız lazım. Takımca ama KD'yi çöp etmemek gerekiyor bence. Alsak alırız bence ya.
Ne kötü sıktım ben onu ya. Helal. Çok güzel abi. Abi ben niye öldü diye bırakıyorum hep? <laughs> Ne oldu lan? Elinde Tempest varmış. Sniper olsa vurdu. Ben Tempest'te vuramadı. Evet, uzun uğraşlar sonucu MVP olduk. Artı 65'imizi de verdi. 99.2'lik kısım. Şükür be. 2 saattir maç bulmuyor. Gördüm. Fennek, Fennek. Sen Fennek. Sen kullanmak Fennek. Bir de gold yapmış yahu. Alo. Ne yapan be kardeş? Selamünaleyküm. Ay. Ne srof kullanıyor Fenne'yi. Çok fazla kullanırsa ben de çekerim. Ya. Bir de doğru düzgün kullanabilse Fenne'yi. O kadar boşa sıktık da gene vuramadı bizi. Gördüm. Şey yapsak abi. Selamünaleyküm. Tamam. Srof. Ben de çekeyim Fenne'yi. Öyle savaşalım. Hepiniz sniper'ı mı kullanıyorsunuz şimdi? Mala bak mal. O, tüm oyun boyunca sana oynayacağım Srof.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Ne yapıyorsun oğlum? Pardon abi. O da çekti. Tamam. Herkes Fennek. Güzel abi. Ne oldu lan? Bir dakika bir dakika. Helal olsun ya. Tabancayla geldi aldı. Fenneyi çekti ya. Bunu almam lazım. Tabanca çekmiş çünkü adam. Çok güzel. Çok güzel abi. Burada DR'ye çekebiliriz bu arada ya. DRH çeksek biraz daha rahat ederiz. Çünkü çok yakın mesafeye girmiyoruz. Mesela DRH olsa bu adamı çok daha rahat öldürürdüm.
Ay, arkaya da pusmuş biri. Güzel. Yoldan birileri. Ne yapıyorsun kanka? Seni de aldık. Oğlum ne güzelmiş lan bura. Aa, hep bir canlı kaçıyorsun Noat. Biraz sinirlenmeye başladım sana. Bu sefer ne oldu? Vuramadın değil mi? İndir lan o fenliği. Ay, almak istiyorum. Vurdum. Çok güzel. Yanladık adam. Otursun biri buna. Çok güzel. Ya çok güzel. Arkayı ben tuttum. Ön kalkanı öne kurduk. Çok temiz maç oldu bu. Yukarıdan girecekler. Tamam. Gelen o. Ay. Güzel takım halinde geziyorlar. Gördüm seni oğlum. Vurmak için kalkanımız var. Direkt sağdakini sıksaydım soldan çıkacak diye adam bekledim. Ay güzel drop, güzel drop shot attı. Ben böyle hak ederek vurdu diyebiliyorum. Bazıları gereksiz drop shot atıyor. Çok sinir ediyor beni. Bu adamın hakkıyla geldi. Drop shot'ını attı. Gitti. Daha demin adamın bana yaptığını ben yaptım ona. Şöyle atayım. Yanlışlıkla kurdum. Gerçekten. Aha. Oturdu biri lan. Ananı arvadını. Oraya da vurmaz dedim be. Sinirli sinirli geldi. Ne oluyor lan diye kavgaya bir girdi. Senin için set kardeşim. Senin için üzgünüm. Yersin böyle. Nasıl tahmin ama? Çok RC senin canını yiyeyim ya. Aa, Prefire atsam adam ölüyordu bu arada. Yok gene de öldü abi. Hacı ne taradım be. Deli manyaklar denk geldi abi oyunumuza. Ben neye öldüm lan? Tabancaya öldüm. Ben de kalkandan hasar yiyorum sandım. Da bir adam. Aha nasıl ikinci olduk lan biz?